Evet, bugün bezelye yemeği yaptım. Bezelye bağırsak dostu bir yemeğimiz. Çok güzel, sağlıklı. Yaz kış her mevsim yapıp yiyebileceğimiz bir yemeğimiz. Ben kıymalı yaptım bugün. İçerisine patates koymadım. Patates ve havuç da koyarsanız küçük doğranmış çok daha besleyici, sağlıklı olacaktır. Fakat benim evde hazır patates kızartmam da olduğu için içerisine patates kullanmadım. Kıvamı da gayet güzel. Şöyle pilavımızın yanında çok güzel yenecek kıvamda bezelye yemeğimiz. Nasıl yapmışız bakalım. Tabii ben bu arada sosisim var yine, pilavım, salatam, patates kızartmam da yanında olduğu için içerisine patates koyma gereği görmedim. Fakat patates kullanırsanız daha iyi olacaktır. Evet, şimdi nasıl yapıyoruz kıymalı bezelye yemeğimizi? Isıtmış olduğum tavamın içerisine 2 kaşık zeytinyağı alıyorum. 80 gram kadar kıymamı içerisine alıyorum ve eze eze topaklanma olmaması için kıymamı kavuruyorum. Kavrulmuş olan kıymamın içerisine bir adet küçük soğan doğramıştım. Onu alıyorum. Soğan da biberle aynı kavruluyor zaten. Bir adet de sivri biberim, onu da alıyorum içerisine. Şöyle bir karıştırıyorum hemen. Kavrulmuş olan kıymamın içerisine bir adet küçük soğan doğramıştım. Onu alıyorum. Soğan da biberle aynı kavruluyor zaten. Bir adet de sivri biberim, onu da alıyorum içerisine. Şöyle bir karıştırıyorum hemen. Şöyle yarım çatal, yarım kaşık veya biber ve domates salçası. Kavrulmuş salça olduğu için tekrar kavurmama gerek yok. Sadece dağılmasını sağlayacağım. 2 dakikada salçayla karıştırdıktan sonra 250 gram bezelyemi içerisine alıyorum tavamın. Sonra biraz kırmızı pul biberi, birazcık kekik, kimyon, karabiber, tuz ve reyhan. İstediğiniz baharatı istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Ve buzluğumdan maydanoz koyuyorum şöyle biraz.
Bezelye suyu çekmeyeceği için çok az miktarda bir su koyacağız üzerine. Hangi kıvamda yemek istiyorsanız suyunu ona göre ayarlamalısınız. Fazla su koyduğunuz zaman çok cıvık olur. Hiç hoş tadı olmaz, sulu olur. Şu kıvam bezelye için birazcık daha koyabilirim. Şu kıvamı gayet güzel. Pilavın yanında yenecek bu. Kaynamaya çıktıktan 5-6 dakika sonra altını kapatabilirsiniz. Kapağını kapatıyorum. Kaynara çıktıktan sonra alt ayarını kısıyoruz. Çünkü yemeklerimiz düşük ayarda piştiği zaman çok daha lezzetli oluyorlar. Evet, taze bezelyem ocağımın altını kapatıyorum. Harika, çok güzel pişti. Ben içerisine patates koymadım çünkü dün de patates yemeği yaptığım için bezelyemin içerisine koymadım. Patates koyarsanız çok yakışıyor patates bezelyenin içerisine. Bir tane havuç da rendeleyip küçük doğrayıp koyabilirsiniz. Ben koymadım, sadece kıymalı bezelye yaptım. Evet, kıvamı da gayet güzel. Çok nefis oldu. Çok da sağlıklı, sebze, besleyici bir yemek arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere.